Merhaba arkadaşlar. Şimdi istatistikte hipotez testleri için bu üç tane kalıbı iyi bilmemiz lazım. Anlam düzeyini iyi yorumlamak için. Burada bizim birinci adımda ortalamalarla ilgili iddialar var. Bizim için bu eşitsizlik kavramları önemlidir. Şimdi nedir bu büyük deyince? Büyük deyince bu tam ortası sıfırdır. Sağ taraf 0.50'dir. Sol tarafta 0.50 olup tamamı 1'dir. Şimdi büyük dediğinde bu sağ taraftaki parçayı alıyoruz. Ne vermiş anlam düzeyini? 0.01. Yani bunun alanı 0.01'dir. Küçük dediğinde ise sol tarafı alıyoruz. Şu bölgenin alanı ne vermiş? 0.05. Eşitsizlik verince de var olan anlam düzeyini ikiye bölüyorsunuz. Sağ ve sola bölüştürüyoruz. 0.10'un yarısı 0.05'tir. Bizim için önemli olan şu değeri bulmaktır. Şimdi bu değeri nasıl bulacağım? Dedik ya sol taraf 0.50, sağ tarafta 0.50'dir. 0.50'den 0.01'i çıkartınca 0.49 kalır. Neresi? Şu bölgenin alanı. Peki biz niye bu bölgenin alanını bulduk? Çünkü elimizdeki tabloda bu bölgenin alanı belliyse biz z'yi bulabiliyoruz. Mesela hocamızın kullandığı tabloda burası taralıdır. Bu tabloyu ben nereden buldum? Bu tablo kitabımızın en arka sayfasında mevcuttur. Siz de bu tablo üzerinde soruları çözebilirsiniz. Şimdi biz burayı ne bulduk burada? Dedik ki 0.49. Şimdi 0.49'u biz buradan bulacağız. Nerede 0.49? Bakın 48, bak şurada. Küsuratı çok da önemli değil. Şimdi bundan sonra nasıl yorumlayacağım? Bakın sol tarafta 2.30 diyoruz. 3'tür, siz 30 diye okuyun. 2.30 yukarıya doğru bakıyorum. Burada da 3 var. 2.33 oldu. Demek ki bu noktamızın değeri 2.33'tür. Burası da aynı şekilde. Eğer ben bunun hepsini 0.50 diyorsam 0.50'den 0.05'i çıkartınca 0.45 kalır. Şimdi 0.45 yani bu bölge simetrisidir. Önemli değil. Bunu bulurum, sonra eksilisini söylerim. 0.45 nerede? 0.45 burada. Hemen sol tarafına bakıyorum. 1.60 yukarıya doğru 5 de var. 1.65 olur. Ama sol taraf olduğu için eksilisini yazıyoruz. Eksi 1.65'tir. Bunu sayı doğrusu gibi düşüneceğiz. Ortası 0'dır. Ondan sonra 1, 2, 3 diye gittiğini geriye doğru eksi 1, eksi 2, eksi 3. Burada keza aynı şekilde yorumlayacağız arkadaşlar. Çünkü aynısı 0.05 ise o zaman burası 0.45 olur. Yani burada buldum eksi 1.65 burası. Burası da artı 1.65 diyeceğiz.